Mutfağıma hoş geldiniz efendim. Bu videomda sizlere çayın yanına hazırlayabileceğiniz kıyır kıyır tart hamuru ve üzerinin bulut kremasıyla harika bir tartolet tarifi vereceğim. Çok lezzetlidir. Yerken parmaklarınıza dikkat edin diyerek hemen daha fazla bekletmiyorum. Tarifi anlatmaya geçiyorum. Öncelikle tart hamurunu hazırlıyoruz. 100 gram kadar tereyağını karıştırma kabımın içerisine aldım. Üzerine bir paket şekerli vanilin ilave ettim ve bir su bardağı da pudra şekeri ekliyorum. Bir adet de yumurtayı içerisine kırıyorum. Daha sonra da bütün malzemelerimi birbirine güzelce karıştırmaya başlıyorum. Tereyağının içerisine şekeri, yumurtayı güzelce yediriyoruz ve yavaş yavaş üzerine 2,5 su bardağı un ilave edeceğiz. Yavaş yavaş eklerseniz kıvamını tutturmanız daha kolay olur. Bu nedenle yavaş yavaş ilave ediyorum ve 2,5 su bardağı toplamda unu ilave ediyorum. İşte şöyle kıvamını da hemen göstereyim. Böyle güzel bir hamur ile elde ediyorum. Ben hamurumdan 12 adet tartolet çıkartacağım. Şu minik toplar alıyorum. Böyle elimle bastırarak tartolet kalıplarımın içerisine yerleştiriyorum. Daha farklı yöntemlerde isterseniz kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde tartolet kalıbının içerisine bastırıyorum ve üzerine birkaç tane delik açıyorum ki çok kabarmasın. Zaten kabartma tozu da koymadık. Konulmuyor tartolet hamurunun içerisine kabartma tozu. Şöyle tekrar bir kere daha gösteriyorum. Böyle elimle hızlıca bastırıyorum. Bu benim kolayıma geliyor. Eğer daha farklı yöntemlerle yapmak isterseniz tabii ki yapabilirsiniz. Bütün kalıpları doldurduktan sonra pişirmeye gönderiyorum. 170 derecede 25 dakika kadar pişireceğim. Kontrollü pişirmenizi tavsiye ederim. Hızlıca o pişerken kremasını hazırlamaya başlıyorum. 250 mililitrelik su bardağı ile 2 su bardağı sütümü derin bir tencere içerisine alıyorum. Üzerine 2,5 yemek kaşığı, böyle dolu dolu 2,5 yemek kaşığı un ilave ettim. Toplamda 6 yemek kaşığı da toz şeker ilave ediyorum. Şeker miktarını isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Sütü, şekeri ve unu güzelce pişiriyoruz. Böyle yoğun bir kıvam alıyor gördüğünüz gibi. Şu kıvamı yakaladıktan sonra soğumaya bırakıyoruz. Ve daha sonra da soğuduktan sonra üzerine 2 paket toz şanti ilave ediyoruz. Toz şanti ile hazırladığımız kremayı güzelce çırpıyoruz. Çırparken de kıvamına göre soğuk su ile seyreltiyoruz. Soğuk su ilave ederek toz şantinin daha güzel bir kıvam almasını sağlıyoruz. Bu arada gördüğünüz gibi tartolet hamurlarım da pişti. Ben onları ayırdım kaptan. Orayı çekmeyi unutmuşum, özür diliyorum.
Güzelce kalıplarından ayırdım ve böyle borcamın içerisine aldım. Bu arada kremam da tam olarak hazır oldu. Şöyle yakından size göstereyim. Kremamı sıkma torbasının içerisine aldım ve bir duyu yardımıyla şöyle güzelce sıkıyorum. Her bir tartoletin içerisine. Kremam şöyle gördüğünüz gibi ipeksi bir krema elde ettik. Lezzeti de çok güzel. Diğer bütün pastalarınızda ve tatlılarınızda bu kremayı kullanabilirsiniz. Bu ölçüyle yaklaşık 12 adet tartolet hamuru elde edebiliyorsunuz. Şöyle hepsine sıktıktan sonra üzerine kalan kremayı da son kez sıkıyorum ve üzerini ben vişne reçeliyle süslüyorum. Bunu yapmayabilirsiniz. Bundan sonrası süsleme aşaması. Ben renklendirmek için genellikle meyveli sos yerine böyle reçelleri tercih ediyorum. Bu tarz pastalarda reçeller daha güzel bir tat veriyor. Ben öyle düşünüyorum. Meyveli sosları, jelatinleri pişirmek istemiyorum açıkçası. Şimdi şöyle yakından gösteriyorum. Gördüğünüz gibi harika bir görsel elde etmiş olduk. Daha sonra da üzerine muz dilimleri dizeceğim şöyle ve şeker, boncuk şekerlerle de süsledim. Şu an çok güzel görünüyor hepsi ve kıvamı, lezzeti 10 numara diyebilirim sizlere. Harika oldu. Mutlaka denemelisiniz diyorum. Çayın yanına çok kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Gerçekten enfes bir tarif oldu. Efendim artık yavaş yavaş şöyle görselleri göstererek videonun sonuna doğru yaklaştığımızı belirtmek istiyorum. Eğer bu tarifi denerseniz lütfen yorumlarda belirtin. Sizin yorumlarınız benim için gerçekten önemli. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.